Herhalde hallolmuş olur. Efendim sevgiler saygılar. Efendim sevgiler saygılar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Part time yaptığım programıma hoş geldiniz. Sabah 9 ile 17 arası kendi işlerimi halletmeye çalışıyorum. Bir yandan sizinle konuşuyorum ama bir yandan da gözüm burada. Teslimatlarımız yapıldı mı yapılmadı mı? Tam konuşmaya başlarken Letgo'dan yaptığımız bir teslimatın onayı geldi. Mutlu olduk abi. Siz biliyor musunuz bilmiyorum. E-ticaret yapmak biraz böyle aldığınız paranın size geri dönmesi 5 ile 7 gün arası sürüyor. Ama başka platformlar var. Onların satış grafikleri biraz daha yüksek ama paranın size geri dönmesi 30 günü falan buluyor. O yüzden o sistemden biraz uzak durmaya çalışıyoruz. Sizler nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Hemen programımıza başlayalım. Önce başlıklar deyip durumu toparlamayı çok isterdim ama o başlıkları yapacak zamanım olmadı. İstanbul şu anda 16 derece ve yağmur çiseliyor. Korkunç bir pazartesi sabahı trafiği vardı. Çok şükür o trafikten etkilenmiyorum ama şuna bir cevap veriyorum. Tamam abi, bir yarım saat işim var. Sabah olanı ben hallederim. Bir yarım saat, bir saate kadar yazıyorum abi sana. Şimdi bir fotoğraf göstereceğim size. Bu değil. Fotoğraf göstereceğim size. Neredeydi o? Evet abi. Siz de görüyorsunuz şimdi fotoğrafı. Bunda şöyle bir tehlike var. Bu mikrofonlar yukarı takıldığı zaman böyle sakalınıza falan değiyor. O da böyle cızırtıya falan neden oluyor. O da beni ifrit ediyor. Bu konularda biraz mükemmeliyetçi bir insanım. Aslında hayatta mükemmeliyetçi bir insan değilim ama bu işlerde biraz mükemmeliyetçiyim. Görüntü ve ses güzel olacak. Lamicimi yok. İçeriğimiz zaten kaliteli. Ondan yana sıkıntı yok.
5 years later.
Efendim görüyorsunuz fotoğrafı. Sabah bunu Rabia Hanım yolladı bana. Burası Pendik efendim. Pendik'ten 15 Temmuz Köprüsü. İstanbul'da olmayanlar için söyleyeyim. Kabaca 20 kilometrelik yol. 202 dakika ve daha karşıya geçmediniz. Daha Anadolu yakasındasınız yani. Karşıya geçerseniz fecaat. Altunzade 185 dakika. Çamlıca 167 dakika. Aynı yerleri gösteriyor. Sabah çünkü İstanbul'a yağmur yağdı. Yağmur yağınca durum biraz böyle oluyor. Hayatının 20-25 yılını iş hayatına vermiş bu kardeşiniz artık bu trafiklerle uğraşmıyor. Çok şükür diyelim, geçelim. Efendim Toprak Razgatlıoğlu ile devam edelim. Hafta sonu Aragon'daydı. Bir bakalım hemen hafta sonu yarışlarına. World SBK Toprak kardeşim yine yel değirmenlerine kılıç sallayan Don Quixote gibi. Motoland Aragon. Did you miss it? Efendim ilk yarışta yine şapkadan tavşan çıkartmayı başardı. Harika bir it dalışı vardı pistin üstünde. Hem Nikola'ya hem de Toprak'a gerçekten teşekkür ediyoruz. Gözümüzün pasını sildi ama her zaman için söylemişimdir. World Superbike'da seviye bu. Mücadele de bu. Araçlar bir nebze kendilerine daha yakın. Ben mesela eskiden GP'yi, MotoGP'yi daha fazla takip ederdim ama şu anda World Superbike'çiyim. Yani Toprak'ın da gerçekten Allah kalbimi biliyor. MotoGP'ye gitmesini istemiyorum ama hani bir tarafımda gitsin, oradakileri şöyle bir tokatlasın, kendine getirsini de çok istiyorum. Çünkü orada da eskiden Marquez vardı. Şimdi iki oldular. Orayı böyle domine Ediyorlar. Toprak elinden geleni yaptı. İlk yarışta Super Pole'da birinci olmayı başardı ama iki ana yarışta ikinci olarak bitirdi. Sorun yok. Toprak'ın zaten ben Aragon'da böyle hani 3'te 3 yapmak için piste çıktığını düşünmüyorum. Tabii motor spor severler ya da Toprak'ın hayranları, ben dahil hepimiz en üst seviyeyi bekliyoruz ondan ama ben uzun yıllardan beri World Superbike'ı takip ettiğim için BMW motorunun orada çok başarılı olamayacağını, hani üst üste birinci gelemeyeceğini tahmin etmiştim. Hatta cumartesi günkü yaptığım yayında da bunu söyledim. Kurgusunu yaparken de o bölümü çıkartmadım. Yani Toprak'ın Aragon'da 3'te 3 yapacağını düşünmüyorum dedim. Toprak'ın bu pistte bu motorla, yani Toprak'ın Aragon'da başarılı olması biraz zor. Zaten gördüğünüz gibi orada hemen Dukalar en üste geçti. Öyle de çıktı. Sorun yok. Sadece 3 puan farkla, yani 3 puan eksiyle oradan ayrıldı. Önümüzdeki hafta Estoril'de galiba. Orada zaten röportaj verdi. Orada da söyledi. İkinci olmayı düşünmüyorum dedi. Birinci olacağım dedi. Toprak öyle diyorsa onu yapar. Efendim bu hafta içi ünlü sanatçı diyeyim. Özellikle de benim jenerasyonumun çok yakından tanıdığı Güllü. Tam adını sonradan öğrendim. Allah rahmet eylesin. İsmi Gül Tut. Ben ismini bilmiyordum. Bizim jenerasyonun eski arabesk kültürüne ait en güçlü seslerden bir tanesi. Tabi zamanla Türkiye'de müzik tarzını ve tavrını değiştirdiği için unutuldu ama hala sahnelerin aranan ismi olduğunu biliyorum. Çünkü ölümünden sonra birçok spekülasyon ortaya atıldı ve hala atılmaya devam ediyor. Sahne aldığı müzikollerin bir tanesinin sahibi bir açıklama yaptı kameralara. Kaza, yüksekten düşme olduğunu düşünmüyorum. Bunun bir cinayet olduğunu düşünüyorum gibi açıklamalarda bulundu. Çok hakim olduğum bir durum değil ama hala sahnelerde, yani ayda 4-5 kere sahneye çıktığını biliyorum. Yani bu müzikolün sahibi öyle söyledi. Her ne kadar reytingi yüksek olup televizyonlarda konuşulmasa da sahnelerin hala aranan bir ismi, oldukça da yoğun iş programı olduğunu duyduk. Allah rahmet eylesin. Bir bakacağız neyin ne olduğuna. Mutlaka araştırılacaktır. Savaş Kurtbaba'yı tanıyorsunuz değil mi? Ben akşamları böyle gece geç saatlerde onun videolarını açıyorum. Eski cinayet dedektifi. Bana çok iyi geliyor. Bilmiyorum siz de takip ediyor musunuz? Dedim acaba Savaş abi ne diyecek diye. Onun da elinde şu anda çok fazla bir bilgi yok ama ilerleyen süreçte mutlaka kamuoyunu aydınlatacaktır. Neyin ne olduğunu göreceğiz. Tabii şunu da ifade etmek istiyorum. Hatta yeteri kadar da dile getirmediğimi düşünüyorum. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda Donald Trump'ın çok mutlu hallerini izledik devamlı. İşte şakalar yapıyor, prompter arızalı, bunu kullanan kişinin başı dertli diyor. Mutlaka sizin de önünüze düşmüştür. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın sandalyesini çekiyor, heyete övgüler düzüyor vesaire. Neyi yapmaya çalıştığını çok iyi anlıyorum. Gazze'de bir insanlık dramı yaşanıyor. Bugüne ait bir şey mi? Hayır, bugüne ait bir şey değil. Tweetler paylaşmışım.
Neredeyse işte 7-8 sene önce Gazze'li çocuklar bizi affedin, size yeteri kadar destek olamadı diye tweetler atmışım. Yani bu Gazze'de ilk defa olan bir şey değil ama günümüzde bu seviyeye çıkması, yani göz göre göre çocukların ölüme terk edilmesi, insanların evlerinden edilmesi vesairesi, yani gülücükler saçması, insanlara övgüler düzmesi vesairesi onun bir katil olduğunu maalesef gizlemiyor. Emin olun çok uzun bir süre olmadı ben içerik üretmeye başlayalı. Yani bu kadar yoğun olarak içerik üretmeye başlayalı. Bazı işbirlikleri geliyor. Acaba bu firmanın sahibi kim? Acaba bu bir Amerikan firması mı? Boykot firması mı? Vesairesi mi? Böyle ödüm kopuyor. Yani hani bakıyorum ama ne olduğunu anlamaya çalışıyorum. O yüzden şu ara ona da hiç bakmamaya çalışıyorum. Şu an tek bir isteğim var. Tek bir dileğim var. Yani elimde bir sihirli değnek olsa şu anda isteyeceğim tek şey şu Gazze'deki dramın bitmesi. Çünkü artık bakmaya, izlemeye gücüm yetmiyor. Hepimiz de böyle. O yüzden ona da bir değineyim dedim. Yani Donald Trump'ın gülücükler saçıyor olması bu vahşetin bir tarafı olduğu ve bu ölümlerin bir sebebi olduğu gerçeğini değiştirmiyor. Onu söylemek isterim. Amerikalılar da bu işi çok iyi yapar. Her ne kadar Avrupa'dan çok yüksek tonda sesler çıksa da özellikle İspanya'dan inanılmaz işler yapıyor İspanyollar. Her türlü, her yönden İsrail'i sıkıştırmaya çalışıyorlar. Ama ben şunu çok iyi biliyorum ki İsrail'in dünyada korkacağı tek bir devlet, tek bir millet vardır. O da Türklerdir. O yüzden inşallah biz de çok sıkı ağırlığımızı koyarız ve bu vahşetin bir an önce bitmesine neden olur. Bu bizim istikrarlı tutumumuz inşallah. Şimdi bu hafta sonu Fatih Karagümrük maçı oynandı Trabzonspor'la. Trabzonspor'un hakemlerle olan problemleri bir türlü bitmiyor. Şimdi de şöyle bir sorun oldu. Futbolu takip edenler bilecektir. Maçın hakemi penaltıyı verdi. VAR hakemi çağırdı. Maçın hakemi VAR incelemesini yaptı. Kararını değiştirmedi. Hayır, bu bir penaltıdır dedi. Ama maçtan sonra Trabzonspor'un teknik direktörü sevgili Fatih Tekke, ben pozisyonu durduğum yerden gördüm. Bence penaltı değildi dedi. O da başka bir sansasyona neden oldu. Ondan sonra Fatih Tekke herhangi bir açıklama yapmadı. Hatta kamuoyu burada ikiye ayrıldı. Dedi ki penaltı pozisyonu için söylemedi bunu. Başka bir pozisyon vardı. Onun için söyledi dedi. Ama sonuçta Fatih Tekke'den bununla ilgili bir açıklama gelmedi. O yüzden bu da Trabzonspor'un hakemlerle olan problemlerini devam ettiğini gösteriyor. Bir türlü bir sulh olamadık yani. Gerçi Türkiye'de hakemlerden memnun olan bir zümre var mı? Onu da bilmiyorum. Vakti zamanında bununla ilgili bir sürü video çekmiştim. Hatta bir tanesinde demiştim ki kardeşim eğitimden vazgeçmeyin. Bu hakemler yeteri kadar eğitim almıyorlar. Alsalar bu tür hataları yapmazlar dedim. Öyle kaldı ve ben yine aynı sözümdeyim. Türkiye'deki futbol hakemleri yeteri kadar eğitim almıyorlar. Baskı anında doğru kararı veremiyorlar. Net yani. Şimdi Bir bakalım başka neyi konuşuruz. Ya aslında konuşacağımız o kadar çok şey var ki emin olun not alıyorum. Diyorum ki biraz da şuna bakalım, biraz da buna bakalım diyorum. Ama oturup kurgusunu yapmaya başladığında 10 dakikalık bir videonun <laughs> 4 saatte 5 saatte ancak yapıldığını görünce diyorum ki Cemil az az konulardan bahset. Öz öz konulardan bahsediyorum. Buna da baktık. Tabii şunu da ifade etmem gerekiyor. Şimdi eminim sizin de Instagram'da vesairede önünüze çok düşüyordur. Türkiye'nin her yerinde inanılmaz motosiklet kazaları oluyor. İşte araç sürücüleri aynalarını kontrol etmiyorlar. Motosiklet sürücüleri dikkatsiz davranıyor. Şimdi motosiklet kullanmanın dinamiğinde şöyle bir şey vardır. Motosiklet kullanan insanlar özellikle de düşük CC'ler, yani bu 100, 150, 200, 250 cc scooterları kullanan kişiler trafikte çok hızlı hareket ediyorlar. Ve istiyorlar ki araç kullanan insanlar da bizim gibi hızlı düşünsün, hızlı karar versin. Maalesef öyle olmuyor. Bunu halletmenin şöyle bir yolu var. Hem araç sürücüleri hem motosiklet sürücüleri biraz tempolarını değiştirmesi gerekiyor. Yani motosiklet kullanan insanlar biraz hızlarını düşürüp araç sürücülerin onları görmediğini, fark etmediğini, onlar kadar hızlı hareket etmediğini biliyor olması lazım. Şimdi adam U dönecek mesela ki %90 U dönmemesi gereken yerde yapıyorlar bunu maalesef. Bir U dönüş alacak. Aynaya bir kere bakıyor. Hiçbir şey yok. 2 saniye sonra dönmeye başlıyor ve oradan bir motor fırlayıp geliyor başka bir aracın arkasından ve kazaya neden oluyor. Ondan sonra da o kısır döngüye giriyor. Ben bakıyorum yorumlara, Allah kıyamet kopuyor yorumlarda. Bir tanesi diyor ki oradan U dönmemesi gerekiyor. Başkası da diyor ki motosikletin bu kadar hızlı ve dikkatsiz olmaması gerekiyor diyor. Tabi burada sevgili Zafer Akçay'ın, Zafer abinin videoları bayağı bir bu konuda insanların fikirlerini değiştirmesine neden oldu ama Zafer abinin bilmeden yaptığı bir hata var. Fark etmeden yaptığı bir hata var. Şimdi Zafer abi motosiklet kazalarını değerlendirirken motosikletçi gözüyle bakıyor konulara. Şimdi adam U dönmemesi gereken bir yerde U dönüşü yapıyor. Zafer abi diyor ki canım kardeşim diyor, sen bu arabanın yavaşladığını görüyorsun diyor, işte kırmızı ışıklar yanıyor. Senin dikkatli olman gerekiyor. Bunu senin daha önceden sezmen gerekiyor diyor. Arabacılar bunu yanlış anlıyor. Sanki U dönmemesi gereken bir yerde araç dönüyormuş da bunun kabahatlisi motosiklet sürücüsüymüş gibi algılıyorlar. Öyle değil arkadaşlar. Yani çok bariz olduğu için bu örneği vermek istiyorum. U dönülmez tabelasının olduğu yerde ve yolda düz çizgi varsa orası bir duvardır, duvar. Duvardır yani. Şimdi o yolun ortasında düz çizgi var ya, sollama yapılmaz, dönülmez. Oraya duvar inşa etseler sen arabanla o duvara vurur musun? Oradan diğer tarafa geçmeye çalışır mısın? Yapmazsın değil mi bunu? Bilirsin ki burada duvar var, buradan diğer tarafa geçemem. Ama bunu yapabileceğini gördüğün anda oraya çıkıyorsun yani. Sonra da bu tür kazalara neden oluyorsun. Sonra da altta şöyle yorumlar okuyorum ben. Ama motorcu çok hızlıydı. Tamam, motorcu hızlı olmasın. Biz buna bir itirazımız yok. Tabii ki motorcu da dikkat edecek ama hani kabahatin büyüğü sende canım kardeşim diye bir söz var ya. Yani U dönülmez bir yerde U dönerek çok yapmaman gereken bir şeyi yapıyor. Daha sonra sonuçlarından da insanları sorumlu tutuyorsun. Bu konuda herkes şapkasını başının önüne koyacak. İstanbul'da birlikte araç kullanmanın bir yolunu bulacağız yani. Yoksa sen motorcuya salla, motorcu sana sallasın, bu işin bir sonu yok. Ama motor kullanan insanlardan şunu beklemek, işte sen sağdan gitme, sen soldan gitme, benim gibi diyor trafikte sen de seyret diyor. Yani şimdi bu mantıklı bir açıklama mı yani? Şimdi 15 Temmuz trafiğinde araçlar böyle birbirinin arkasında santim santim gidiyor. İnsanlar da istiyor ki motorlar da aralara girsin. Buradan santim santim gitsin. Ez cümle bunu şöyle toparlayacağım. Haklı ya da haksız aramaya gerek yok. İstanbul trafiğinde herkes ritmini mutlaka tekrar tekrar kontrol etmeli. Motosikletle kaza yapmak çok acı sonuçlar doğuruyor. En düşük hızlarda bile hem araç kullanan insanlar hem motosiklet kullanan insanlar mutlaka kendilerine çeki düzen vermeli. Özellikle de asfaltın üstünde eğlencelik hareketler yapan kişiler, motorcu ya da arabacı ayırmıyorum. Lütfen trafikte biraz ciddi olun. Trafik insanların oyun alanı değildir. Trafikte araç kullanmak oyun değil. Efendim şöyle akşam bir yarım saat boşluğum oldu. Sizinle böyle bir video çekeyim istedim. Çünkü bu videolar izleniyor. Mesajlarda konuşuyoruz. Etkileşim oluyor. Bu benim çok hoşuma gidiyor. Sizlerle iletişim kurmak, sorunları birlikte çözmeye çalışmak, bununla ilgili böyle pozitif dönüşler almak gerçekten benim de çok hoşuma gidiyor. Başımdaki şapkayı siz de fark etmişsinizdir. 2 Ekim'de saat 9'da kıymetli yavrumuz Mattia Ahmet Minguzzi'nin cinayet davasının duruşması görülecek. Ben tabii vakit ve fırsat buldukça sosyal medya hesaplarımdan bunu paylaşıyorum. Sizlerden ricam telefonlarınıza, ajandalarınıza, hatırlatmalarınıza bu tarihi not alın. Gelin ve destek olun. Ben oraya gelsem ne yapacağım demeyin. Gerçekten bu durum böyle değil. Yani kıymetli Yasemin Minguzzi ve kıymetli eşi Andrea gerçekten desteğe ihtiyacı olan insanlar. Yani çok zor biliyor musunuz? Ben bu acıyı hepinizin, herkesin, vicdanı olan herkesin, özellikle kadınların, annelerin çok derinden hissettiğini biliyorum. Ben binlerce mesaj aldım bununla ilgili. Orada bulundum, Yasemin Hanım'la birlikte bulundum, birlikte oturduk, yedik, içtik, bahçesine gittik çocuğumuzun, eşiyle tanıştık, elini sıktık. Böyle güç vermeye çalıştım. Kendilerini iyi hissetmeleri için elimden geleni yaptım ama insan o yüzünün arkasındaki o acıyı ve kederi görebiliyor gerçekten. O yüzden ben oraya gelsem ne yapacağım demeyin. Gelin, ilk kez gelecek olanlar için söyleyeyim. Gerçekten orada göreceğiniz insanlar sizin gibi insanlar. Sizin gibi vicdanlı, sizin gibi merhametli, sizin gibi iyi insanlar. Oraya geldiğinizde göreceğiniz insanlar bunlar. Gayret eden, adalet için, kendi çocuğu için, yavrusu için ve bu ülkenin geleceği için gayret eden insanları görürsünüz. Şurada da, bu da belki dikkatinizi çekmiştir. Biliyorsunuz Ahmet kaykay kullanıyordu. Hayatımızda da bir kaykay kültürü gelişti. Yani benim hayatımda öyle bir kaykay kültürü gelişti. Şimdi nerede böyle kaykay binen çocuklar görsem ya da bir yerlerde kaykay görsem mutlaka böyle gözlerimi dikip bakıyorum. 2 Ekim'de efendim siz de gelin, destek olun, bizimle birlikte olun. Vakit ayırıp videoyu izlediğiniz için sizlere de çok teşekkür ediyorum.
Bu kanalımı da büyütmeye çalışıyorum. Bana destek olursanız abone olarak, yorum yazarak, like yaparak destek olursanız çok makbule geçer. Efendim kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Ciao ciao.